Evet arkadaşlar, ikinci kanalımızın ilk videosuyla sizlerleyim. Evet, bu videomuzda e, Afra Saraçoğlu'nun hayatıyla konuşacağız. Lafı uzatmadan başlayalım. Afra Saraçoğlu iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Eğitimde Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde devam etmiştir. Afra Saraçoğlu ilk oyunculuk deneyimini başrolleri Özcan Deniz ve Nurgül Yeşilçay'ın paylaştığı İkinci Şans filminin kadrosunda yer aldı. Star Film ekranlarında yayınlamakta olan Kardeş Çocukları dizisinde Hayat'ın karakterine hayat vermiştir. Afra Saraçoğlu yüz yetmiş me yüz yetmiş ne alakalı? bir yetmiş metre boyunda, kırk sekiz kilo ve yarım vücudu. Bizim biz pastası çocuk bir yetmiş beş boyunda, altmış bir kilo, örneğin pastası olmayan bir çocuk. iki bin on sekiz yılında kırk beşinci Pantene Altın Kelebek Yıldızı Parlayan ödülünü kazanmıştır. on iki Temmuz iki bin yirmi tarihinde Mert Özgür Dez'den aşka gelmiştir ve sevgili olmuşlardır. Bundan üç ay önce dört Mart iki bin yirmi gününde Öğretmen dizisinin Gizem Bozgun adlı karakterini canlandırmaktadır. Evet şu an. Evet. Şu anda Öğretmen dizisinin koronavirüs salgını nedeniyle ara verilmiştir. Evet, bayağı uğraştım arkadaşlar. Bayağı uğraştım. Afra Saraçoğlu'nun hayatıyla sizlerleydim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.